Evet, bakalım. Deniz doğru cevabımız ne diyor? It can be said about the communist world of 1945. Yani 1945 komünist dünyası için söylenebilir ki bu hani dünya saw every way acceptable. Her yolu mübah görüyordu. To enlarge its sphere of influence in Central and Eastern Europe. Yani Orta ve Doğu Avrupa'daki etki alanını genişletmek için her yolu mübah görüyordu. Deniz şıkkı bunu söylüyor. Peki paragrafta bunu nerede bulacağız? Hemen bakalım. Diyor ki the leaders of non-communist parties, yani komünist olmayan partilerin liderleri were progressively removed. Yavaş yavaş ortadan kaldırıldı. They were either discredited, ya bunları rezil hale getirdiler, inanılmayacak yani, ya bunların itibarını bozdular, ya da bunları intimidated yaptılar, ya da bunlara gözdağı verdiler, ya da diyor subjected to show trials leading to their imprisonment, ya da diyor bunları onların hapislerine hatta idamlarına götürecek işte mahkemelere çıkmalarına neden oldular. Yani her yolu mübah görmüşler. Öldürmüşler, yalan söylemişler, gözdağı vermişler. Dolayısıyla D şıkkı güzel. Peki bakalım diğer şıklara. <clears throat> A şıkkı final step'ten gitti. Yani 1945'teki Komünist Rusya, Rusya'nın diyor güvenli bir bölge oluşturma hayalinin son aşamasıydı. Tam tersi belki de ilk aşamasıydı. Onu bilemiyoruz. Bol ne diyor? Became a deep conflict in Yugoslavia. Yani Yugoslavya'da büyük bir çatışma meydana geldi. Komünist Rusya'yı reddettiği zaman. Derin bir çatışma ifadesi geçmedi arkadaşlar. Tam bir sıkıntı olmuş ama derin bir sıkıntı, derin bir çatışma değil, hatta çatışma bile değil. Was a precursor ne demek arkadaşlar? Öncü. Was a precursor of next wars between Communist Russia and Capitalist West. Yani kapitalist Batı ve Komünist Rusya arasındaki sonradan gelecek olan savaşların öncüsü olmuştur. Sonradan savaş olduğuna dair bir şey yok. O yüzden Ceyhan'ı da siliyoruz. Edirne ne diyor? Caused a narrowing of communism effect in Europe. Yani Avrupa'da diyor komünizmin daralmasına neden olmuş. Avrupa'da komünizm ne zaman başlıyor zaten? 1945 yılında komünist dünyanın kurulmasıyla başlıyor. Niye narrowing yapacak ki? Tam tersi genişletmesi lazım. Doğru cevabımız arkadaşlar neticede D şıkkı diyoruz.